Temizlik benim işimde haftanın ilk gün finaliyle karşınızdayız. Temizliğimizi yaptık.
Tık. Evet.
Özlem'in eline koluna sağlık.
Teşekkürler.
Uğraştı dediğinde haftanın ilk gün temizliğini bitirdi. Özlem, ne hissediyorsun?
Vallahi çok iyi hissediyorum. Zaten yarışmaya başladığımda çok enerjik başladım. Yani arkadaşlarım dese de yani enerjim hiç tükenmedi.
Evet, maşallah. Hem sohbet hem muhabbet hem de enerji hiç bitmedi sende.
Evet, elimin her değdiği yere, yani değdiğine de inanıyorum. Her yeri çok iyi bir şekilde yaptığıma inanıyorum. Çünkü çok zor bir evdi, çok yağlı bir evdi.
Evet.
Yani bilmiyorum ama çok iyi bir şekilde iş başardığıma inanıyorum yani.
Peki. Zaten temizlik benim işim dedin. Kendine güvenerek geldin.
Evet. Hı hı.
O zaman hazır mısın?
Evet, hazırım.
Arkadaşlardan yorumları alalım.
Evet, alalım.
Peki Yasemin Hanım'dan alalım bakalım yorumlarını.
Salonun peteğinden başlayayım o zaman. Elimi altına sürdüğümde elime kir gelmişti. Ayrıca prizin üstünde yine toz vardı, alınmamış.
Prizler güzel silinmemiş mi?
Hayır, silinmemişti.
Hayır, prizlerin hepsinin elimdeydi. Kabul etmiyorum onu kesinlikle.
Yok hayır, şuradaki prize bakabilirsiniz.
Hangi kapının
Kapının girişindeki prizlerde mi?
Evet.
girişindekileri mi diyorsun? Peteği alırken onu mutlaka oraya sıktım yani köpük onu.
Yok hayır, ben özellikle baktım, alınmamıştı.
Peki salona girdiğinde temizlik yapışında, başlayış tarzında bir yanlış gördün mü? Ya da beğenmediğin bir yer oldu mu?
Yok hayır, yo düzenli çalışıyordu ama yetiştiremedi diye düşünüyorum.
Yetiştiremedi.
Yetiştirdim ya. Bütün her yeri bitirdim. Kabul etmiyorum onu.
Mutfağa geçeyim isterseniz.
Evet, olur.
Mutfağın da kapısının üstünde aynı şekilde elime kir geldi.
Sen galiba böyle en ince <laughs> ayrıntıları gezmişsin tek
Detaylara girmiş
Yani
tek.
arkadaş.
detaylara tabii ki gireceğim.
<laughs>
Daha sonra mesela kombinin üzerinde olduğu gibi duruyordu. Hiç el vurulmamıştı kombinin üzeri. Buzdolabını beğenmiştim. Güzeldi, güzel temizlenmiş buzdolabı.
Mesela mutfakta 2 saat 19 dakika geçirdik. O mutfağa genel anlamda baktığında 2 saat 19 dakika çok fazla.
Çok fazla. Evet.
O yağa göre çok fazla diyorsunuz.
Çok fazla.
Çok fazla. Yani çünkü evin genelinde zaten eşya yoktu. Boş bir evdi yani.
Ama benim fayanslarım çok fazlaydı ya. Hem banyoda olsun, ondan sonra mutfakta olsun.
Fayanslar silinmemişti ki.
Çoğunu.
Silinseydi eğer fayanslar tamam o 2 saati tamam derdim ama fayansların üzeri hele şöyle
Ben bütün fayansları mutfakta...
Evet.
parmağımı değdirmemle parmağım orada yapıştı kaldı. O derece söyleyeyim sana.
Fayans üstlerindeki tüm tozlar duruyordu.
Peki. Beğenmedim fayansları da.
Hayır.
Ben bütün fayansları kaç kere köpük sıktım, yağ sökücü sıktım, telledim. Bak mutfakta kapıyı çok güzel sildim. Yani tek yapmadığım şeyi söylüyorum. Kombinin üstünü almadım, onu kabul ediyorum.
Zaten el değmemişti orası belli.
Bütün fayansları yani her tarafını diyorum terledim, köpük sıktım. Dolapların içine kadar girdim. Buzdolabını temizledim.
Buzdolabı belli zaten, bayağı bir temizdi buzdolabı.
Ama buzdolabının arkası çekildiğinde o teller elektrik süpürgesiyle çekilmemişti.
Kadir Bey.
Mutfaktan banyoya geçişte 11 dakika kalmıştı banyoya geçmek için.
Yıka. Evet.
Banyo zaten Gözü belli
Hasan.
Evet.
Niye?
ediyordu kendini.
<laughs>
Çamaşır makinesinin yanında bile hala kağıtlar vardı, çöpler vardı.
Camlar hiç yetiştirememişsin, cama hiç geçememişsin.
Peki Yasemin'den şimdi puanını alacağım. Daha sonra da diğer yorumlara devam edeceğim. Ama Yasemin genel olarak beğenmedin yani.
Yani.
Ama neyini beğenmedim ben onu anlamıyorum.
Ev boştu çünkü, eşya yoktu.
Çünkü ya tamam burada eşya
Yani boş bir evde.
Peki Yasemin.
olmayabilir ama mutfakta çok eşya vardı. Dolaplar çok fazlaydı, fayanslar çok fazlaydı, alt dolaplar öyleydi. Banyo desen bir kere tuvalet çok kötüydü yani.
Özlem, pardon Yasemin bir şey soracağım. Peki bu kadar zamanda burayı yetiştiremeyen bir yarışmacı neden bu yarışmaya katıldı?
İlk haliyle son.
Yani eğer Özlem kendine güvenmeseydi ya da temizliğine güvenmeseydi neden bu yarışmaya katılırdı?
Yani.
Tabii ki mutlaka hepimiz burada kendimize güvendiğimiz için geldik ama
Peki kendine bu kadar güvenen, temizliğinde iddialı birinin temizliğini hiçbir şekilde beğenmedi.
yani hiçbir şekilde demiyorum ama bıraktığı yerler çok fazla yani. O süreye göre evet zamanını iyi
Zamanını iyi değerlendiremedi.
Pratik mi olamadı?
değerlendiremedi.
Vallahi ben kabul etmiyorum.
Evet.
Bıraktığım yerler değil. <laughs> Yani yetişemediğim yerler bence daha az. Ama yaptığım yerler daha çok. Çünkü çok fazla da kapı vardı. Bak bir kapı, iki kapı, üç kapı, beş kapı sildim ben.
Peki Yasemin'den puanını alalım. Diğer arkadaşlara da yorum hakkı bırakalım. Onlara da söyleyecek yer
Evet.
Yani evet.
kalsın çünkü. Evet, Yasemin şu anda haftanın ilk puanını veriyor. Evet, Yasemin'den haftanın ilk puanı geliyor. Bakalım Yasemin bugünkü temizliğe kaç puan verdi? Buyur Yasemin, puanını göster.
Bugünkü puanım 2.
Aa, ben hiç kabul etmiyorum ikiye.
Haftaya 2 ile başladık.
Evet yani o kadar pis bir eve ve o kadar çok emek verdiğim ve 2 saat 19 dakika mı uğraşmış mutfakta?
Evet.
O kadar yağlı bir mutfağa 2 vermişsin. Kesinlikle yani 2 nedir yani? 1 zaten vermiyoruz değil mi?
Evet, bir vermiyorum.
2 benim emeğimin karşılığı hiçbir şekilde olamaz yani.
Ama o süre çok azdı bence.
Ben vallahi 2'yi hiç kabul etmiyorum.
Özlemciğim, buzdolabının dışında bir yeri beğenmedim ki yani kaç vermemi bekliyordun?
Serpil Hanım, sizden devam edelim. Evi gezdiniz, gördünüz.
Evet.
Öncelikle şeyi sormak istiyorum. Evi ilk temizlemeden önce gezdiğimizde evi şöyle mesela nasıl bir yorum yaptın?
Evet, şanslı olduğunu söyledim. Hatta keşke benim olsaydı bu ev dedim. Çünkü çok boştu. Mutfak dolu diyor. Mutfakta eşya yoktu. Tam mutfak büyüktü. Dediğin gibi fayans.
Ben hiç öyle zannetmiyorum. Hiç kimse ilk bana çıksın diyen bir kişi vardı. O da Aysel'di.
Hayır, evi gördükten
Diğerleri hiç kimse.
Ben çok istemiştim.
Evi gördükten sonra
sonra diyor. Evi gördükten, ben istemedim ilk başıma, evi gördükten sonra diyor Kadir Bey. Ondan sonra evi gördükten sonra keşke benim olsaydı dedim. Hatta bunu hepimiz söyledik çünkü ev gerçekten çok boştu. Mutfak dolu diyorsun ama fayans fazla ama içinde eşya yok, bardak yok, hiçbir şey yoktu. Hatta bulaşık da yoktu. Yani salonda bile bulaşık yoktu. Bir tane bile bardak buradan mutfağa götürmedi.
Ya biz bütün halıları silkeledik, dışarı attık.
Hiçbir şey yoktu.
3 tane halı sirkeledik, koltukları
Yok şimdi ben...
Ama izin isteyebilir miyim?
sildik.
Tabii.
Yani mutfakta gördükten sonra oraya girmeden önce gördün. Salonda bu kadar oyalanmasaydın, mutfağa daha çok ihtiyacım var deseydin.
Salonda 1,5 saat geçirdim.
Evet, ilk enerjini burada harcadın.
Salonda ya bu salonda 1,5 saatlik hiçbir şey yok. Sadece iki tane koltuk var ki bu koltuktaki lekeler çıkmış. Evet ben çıkmaz dedim hatta çıkartmışsın, güzel olmuş, eline sağlık. Petek güzel olmuş, cam güzel olmuş ki camı da Kadir Bey sildi gördüğüm kadarıyla, camı da o sildi. Duvarı siliyordum ben geldiğimde, şu bölümü siliyordun, sadece orası silinmiş, hepsi duruyor.
Ama duvarların her tarafını aslında ben denedim.
Şimdi ama başka duvardan başka bir şey yok ki salonda.
Hayır denedim çıkar mı çıkmaz mı diye. Sonra dedim uğraşmayalım burada. Aslında duvarlara da şu duvara da sıktım, o duvara da sıktım komple.
Ya uğraş... Tabii ki de duvarla uğraşmanı ben beklemiyordum zaten ama salonda duvardan başka bir şey yok. Dört duvar, ünite yok, vitrin yok, hiçbir şey yok.
3 tane kapımız var ama. 3.
Kapıyı silmemişti. Şu, diğerlerine bakmadım, onlar dahil olup olmadığını bilmiyordum ama şu kapıyı silmemişti.
Ama bu kapı silinecek mi onu ben bilmiyordum.
Şunu bilmiyorum.
Ben 1, 2, 3 kapı sildik.
Ben şuna baktım.
Çok pardon dedim ya, kapıların buraya bakan iç tarafları bize ait.
Ha.
Arka tarafları değil ama iç tarafları bize ait.
Ben onu bilmiyorum, ona bakmadım.
3 kapıyı sildim ben, evet.
Sadece şuna baktım, üst tarafı silinmemişti. Zaten kapının camı da yok, o da silinmemişti.
Yok evet. 3 tane kapıyı çünkü ben sildim, prizleri sildim.
Kapının camı yok kız, camını nasıl silelim zaten?
Ya.
Tamam işte yok yani, onu diyorum, cam yok.
Cam mı yaratacağım?
Hani silmeye uğraşma ha, yani camla da uğraşmadın, onu söylemeye <laughs> çalışıyorum.
Ha, oradan süre kazandı demek istedim. Peki temizledikten sonra gezdin, gördün evi.
Hı?
Mesela salondan başlayalım. Nereleri beğendin salonda?
Söyledim, camı beğendim. Peteği güzel olmuş. Altına ben bakmadım ama üstten baktığımda iki petek de güzeldi ki bu koltuk bayağı lekeliydi. Çıkmaz dedim, uğraşmaz dedim. Hatta çıkmıştı, eline sağlık, o da güzel olmuştu. Salonda başka konuşacak bir şey yok zaten.
Peki Serpil, mutfağa geçelim.
Salondan çok rahat çık. Mutfağa geçelim.
Şimdi 1,5 saati salonda harcadık. Mutfağa geçtik.
Evet.
Orada da 2 saat 19 dakikayı harcadık. Genel olarak baktığında mutfak dolaplarını beğendin mi?
Mutfak dolapları yani temizlenmişti, dediği gibi çok eski olduğu için hani belli olmuyordu ama temizlenmişti. Doğalgaz boruları çok dikkatimi çekti. Olduğu gibi duruyordu. Keşke bir süpürge vursaydım var. Olduğu gibi duruyordu.
Ya süpürge vurdum aslında. Ben bir de öyle bir şey ki
Süpürge vurmamışsın, tozu duruyordu. Hani silmekten de bahsetmiyorum. Süpürge tutsan çıkardı onlar zaten.
mutfak dolaplarını biz hani arkadaşlar yardım etti, süpürgeyi havaya kaldırdı. Biz mesela o dolapları bile elektrik süpürgesiyle aldık. Çünkü makarna, pirinç, çay her şey mutfakların içine dökülmüştü.
Hayır dolap gördüm, tamam alınmış temiz.
Mayalar erimişti.
Tamam ondan bahsetmiyorum.
Hı.
Dolaplar iyi, fena değil. Hani yani eski olmasına rağmen güzel çıkmış ama o boru olduğu gibi duruyordu.
Alt kısım falan evet.
Örümcekler vardı duruyordu. Dolap çok temiz olmuştu.
Tamam mı şimdi ben şunu anlamıyorum.
Onu da Kadir Bey silmişti.
Şimdi arkadaşımız detay detay diyor da lavabonun altına baktınız mı?
Yani. Hayır
O kadar çok örümcek ağı vardı ki ben onların hepsini aldım ama onu söylemediler mesela.
detay diye bir kelime kullanmadım ben.
O detay değil mi?
Sadece doğalgaz borusunu şöyle bir öyle bir şey
Değil mi detay?
Ya onu diyorum işte yani o zaman ben görünen yerleri değil de görünmeyen yerleri temizledim.
söylemedim. Öyle bir şey söylemedim. Hayır.
Ondan da hakkımı yiyorsunuz şu an mesela.
Ama
Yani
Ama açıp bakmayacağımız, evet, açıp bakmadan girdiğimizde orada örümcek ağı mesela direkt görünüyor.
sen görünen yerleri niye temizlemedin ki lavabonun altını temizledin? Orası bağırıyordu gel beni süpür diye.
Yani belki kapağı açmayız ama girdiğimizde o direkt yukarıya baktığımızda o göze çarpıyor.
Örümcek ağı duruyor. Evet. Ki mutfağın da kapısında pisti. Orası da pisti. Oranın camı güzeldi. Camı güzeldi. Oranın camını beğendim.
mutfağın kapısını da sildim.
Peki banyoya geçelim. Nasıl olmuş?
Yani elinden geleni yapmış çünkü gerçekten çok fenaydı. Bunun için bir şey söyleyemeyeceğim.
Ya tuvalet.
Ama banyosu da dediğim gibi yine banyosu da çok boştu. Havlu panı olduğu gibi toz içindeydi. Su tutmadın mı onu?
Su tuttum. Hatta Kadir Bey su tuttu.
Hatta orayı
Ben
Ha.
artık son 19-8 sayarken
bezle sildim.
Ha. Ya vakti yetmediği
Ha evet.
parmaklarımızla.
Evet bezle sildik orayı.
için belki yani.
Peki Serpil, bir şey soracağım.
Ha.
Dedin ki Özlem'in birinci olma şansı yok.
Bunu söylerken neye dayandın ya da gözüne ne çarptı?
Öyle bir şey mi söyledi?
Evet.
Evet öyle söyledi.
Ne zaman söyledi?
Biz içeride temizlik yaparken.
Evet.
Yani Serpil bugün seni elemiş gözünde.
Ben çok azdı. Evet.
Öyle bir şey yok ya.
Sebebi ne peki?
Ne demek gerek?
Çok enerjisi düşüktü.
Aa.
Çok enerjisi düşüktü. Ben geldiğimde yani sanki saatler 20 dakikaydı ilk biz girdiğimizde buraya arkadaşlar. 20 dakikada sanki saatlerce temizlik yapıyor gibiydi. Saatlerdir burada oyalanıyor gibiydi.
Ama inadına hiç enerjisi düşmedi. Gayet hep
Evet. Biz
Ya hayır, ben kendi gördüğümü
konuştu.
ilk 20 dakika dediği salondan bahsediyor.
söylüyorum.
Biz salonda hiç...
İlk geldiğinde, evet ben ilk geldiğimde salondan başlamıştı. O yani.
Evet, o zaman hiç enerjim düşük değildi ama.
Eli mi ağırdı?
Yani bana göre ağırdı, bence ağırdı. Çünkü elinde küçücük bir sünger vardı. Süngerle şurayı yani bu kadar metrekare alanı küçücük bir süngerle şöyle şöyle
Dürtündü dürtündü durdu diyor.
Ama ne yapayım şimdi, priz elektrik olduğu için mecburen oraya sünger kullanmak zorundayım.
yapmaya çalışıyordu. Yani şimdi ben ne gördüysem onu söylemek zorundayım.
Şimdi sen neyle silersin prizi?
Ben
Örnek ver mesela, bezle mi?
hayır, prizden bahsetmiyorum. Etrafını süngerle silmeye çalışıyor.
Tamam işte prizi silerken etrafını da süngerle aldım. Yani sadece bir süngerle bu salonu <laughs> temizlemedim yani.
Yani süngerle duvarları silmeye çalışmadın mı?
Yok, çalışmadım.
Ha, tamam. Ya ben şimdi ne gördüysem onu söylüyorum.
Sadece ben prizi evet. Ama yanlış görmüşsün.
Peki Serpil gözünde elemiş Özlem'i, açıkçası onu söyledi. Bakalım Serpil elediği yarışmacıya kaç puan verecek gözünde? Evet, temizlik benim işimde haftanın ikinci puanı geliyor. Bakalım temizliği beğenmeyen Serpil kaç puan verdi? Buyur Serpil.
Yani ne diyeyim ben vallahi, arkadaşlarım sanki böyle şey yapmışlar. <laughs> Hepsi aynı şeyden devam ediyorlar.
Yok aynı şey değil, o 2 verdi. Ben 3
2'nin üstüne 3
Ya tam
verdim.
geldi.
Ben 3
2-3 yani.
Belki bir dahakine 4 gelir.
verdim.
2, 3, 4, 5 diye gideriz
Hiç sanmıyorum.
O 2 verdi, ben 3 verdim.
inşallah.
Aynı şey değil yani.
Teşekkür ediyorum arkadaşıma, ne diyeyim yani.
Eline sağlık.
Evet ya.
Peki.
Eline sağlık.
Serpil bence kendi gününü oynadı. Ben ona ne verirsem o da bana onu verir diye düşündü bence.
Hayır, tabii ki de kendi günümü oynamıyorum. O tuvaleti gördükten sonra ben ona 3 verdim yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.